Merhaba, hoş geldiniz. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Bugün minsitthar oynayacağım. Nereden esti? O ne bileyim, böyle pik ekranındaydım. Baktım böyle. Gözlerim farklı bir şey aradı. Tank da almak zorunda değildim aslında. Ama yani alayım. Almışken de tank oynayayım dedim. Koridorda oynamayı biraz gözüm kesmedi açıkçası. Tank rünü girdim. Tank e, globallerden de baktım. Build'i çaktım hemen oradan. Hemen böyle oynayacağız. Evet, hoş geldiniz. Sizler de videoya bir tane beğeni atarsanız böyle saçma çarlar <laughs> oynamaya devam ederim. Ya da etmem. Evet, ikisi de olabilir. Çünkü şimdi şey, ola, e, şu olabilir. Böyle saçma çarlar oynayacaksam beğeni atmam diyenler de olabilir. Ya da hep farklı şeyler oyna deyip beğeni at diyen de olabilir. O yüzden ben her ikisini de diyorum. Siz hangisini duymak istiyorsanız arkadaşlar. O artık size kalmış. Kafanıza göre.
Is the
Bu arkadaşa yardım edelim. Hemen oyuna dahil edelim bu arkadaşı. Yok yav. Yok yav. Kankam oradaki canları ben alabilir miyim acaba?
I stand my ground.
Teşekkür ederim canım. Hemen şöyle büyü direnci ayakkabısı yapalım. Var mı bir turşu acaba burada? Oo. Bu ölmeyebilir. Öldü.
This is my hallmark.
Oo, işte bu. İşte bu güzel. Darlamak mı istiyorsun gerçekten? Sıfır enerjisin biraderim.
Take another step, and you'll regret it.
Farkında mısın? Gel. <laughs> Teşekkür et. <laughs> Ula ula dur dur dur, çekmesin çekmesin. Çekmesin. Teşekkür. Kule altına çekmesin yalnız, dikkat edesin ha. Anladım. Anladım. Ölme be.
Is the least of my worry.
Ölme be. Uf, çok güzel attı ipi bu arada ha. Harbiden tam yerine attı yani. Bir ip atacak kadar bile yeri yoktu. Kıvamında attı. Dur şunun önünü keselim de şey yapmasın. Burada mısın lan Saber? Şşt. Turşu. Seninle uğraşalım ya. Güzel. Çalmamız hoş oldu. Uzaklaş be birader. Uzaklaş be. Uzaklaş. Kagura Saber. Hmm. Aslında Athena yapsak daha iyi ama. Dört değilsin ki. Dört olsan oynayacağım. Lan oğlum onu da kaçırmazsın be.
None can penetrate my golden shield.
Kardeşim ben hasarımı vurdum. Sen öyle anca parmak edersin. Çok güzel ama öldü. Ulan bir kere de şarjım olsun, yemin ediyorum bu nedir be. Dört olacağım.
Traitors. They're all dead.
Evet, üzgünüm. Uf, bence bu hamleyi yapmasam kaçabilirlerdi bu arada. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün bütün Türkiye serverında güzel bir Minsitthar oyunu bekliyorum. Aslında bak, tercih edilmeyecek bir çar değil. Gerçekten değil. Böyle Lancelot'u, Fanny'yi Meni'yi aldılar mı? Gus'u, ne bileyim Paquito'yu. Bunlara karşı alacaksın. Arkaya da koyacaksın onu destekleyecek bir hasar. Faşasını, Veil'ını, bir şeyini, Eudora'sını oyun oynatacaksın. Gerçekten denemek lazım aslında ya. Sağ olsunlar Minsitthar'ı kitleyince kimse kötü bir şey demedi bu oyun. Şaşırıyorum ama böyle şeyler yaşanınca. Bence Athena yapalım. Bence Athena yapalım. Hmm, şu Fanny'yi desteklemeye devam etmekte fayda var diyecektim. Ta ki Fanny gel de kesek şurayı la. Bunu, bunu ulti atsak da kesemeyiz o yüzden. Bu arada birileri kaşınıyor galiba. Ah be. Oy. Gel buraya. <laughs> Hiçbiri bir şey atamıyor. <laughs> Hiçbiri bir şey atamıyor, kafayı yersin ya. Kardeş çeker, dikkat et. Kardeşim ulti çok sattım be. Çok girdin içeriye. Direkt sattın yani. Evet gençler, ön yargıyla yaklaşıp bu videoyu izlememezlik yapmıyorsunuzdur umarım. Bakın sakın. Mis gibi video. Bir minsitthar ne yapacaksa onu yapıyoruz. İşimizi yapıyoruz. Fanny nerede? Fanny'ye önem verelim. Fanny'ye oynatalım oyunu. Hop. Güzel. Şurayı hemen alayım da son vuruşu almam lazım. Şunu vuralım. Kimse de yokken hazır. Evet, Kagura tehlike, o yüzden Athena'yı tamamlayacağız. O küçük parça bizi bir süre idare eder. Antik zırhtan bahsediyorum. Gel. Gel abisi gel. Gel kuzum, ultiyi de bana atıyorsun ki hele sen var ya. Sende tam bir turşu kokusu var da. La kardeş keseydin onu bari. Vallahi hiç kurtaramam seni, kusura bakma. Hiç kusura bakma. Kusura bakma. Niye hasar çıkartamadı? İtemi bitmemiş ya. Yazık oldu. En bak orada var ya, Saber ultiyi bizim çocuğa atsaydı, çocuk o ara misilleme bassaydı keserdik. Ultiyi bana atarak istemeyerek bir iyi bir iş yaptı Kobra Mahmut. <laughs> Kobra Mahmut ha. İyiymiş. Ultimiz döndü. Ultisinin bekleme süresi de çok fazla değil. Dönüyor yani. Bir sonraki fight gelene kadar. Kendini toparla, base at, tekrar pozisyon oluştursun falan derken ulti tekrardan geliyor.
Heed my call!
Güzel. Aa, lan yanlışlıkla Kagura'yı çekmişim. <laughs> Çu'ya atmıştım ben yeteneğimi bu arada. Harbiden Çu'ya atmıştım. Arkadaşlar gelin, toparlanın. Claude bu arada kıvama geliyor. Siz şu kuleye bir girin. Ben şuradan size bir görüş sağlayayım. Yolunuzu açayım sizin.
<laughs> None can penetrate my golden shield.
Kimse yok.
Ult is not ready.
Aldous niye kule oynamıyor?
Take another step, and you'll regret it.
An ally has been slain.
Aldous'un kule oynamama sebebini anlamadım.
Shut down.
Gitme, gideceğim mi oraya? Git, gitseydin aslında Franco ulti atmıştı ya. üç ulti de girersen yersin tabi ultiyi. Niye? Girersen ne, ne yapma, ne olsun istiyorsun anlamadım. Bu Aldous biraz sakat oynuyor ya.
Traitors. <laughs> They're all dead.
Aldous harbiden sakat, anlamadım ne yapıyor. Ormana ormana giriyor. Burada minyon almıyor falan. Ne yapıyorsun lan? Sarhoş musun kardeş? Hı? Ne yaşıyorsun? Ne var yavrum senin kafanda?
Our turret has been destroyed.
Hı? Neyse. Rahat dur.
Turret is under attack.
Rahat dur. Onun peşinin olduğunu sanmıyorum ama şuraya oynamamız lazım ya. Şu an görüş veriyorum. Arkamda kimse yok. Birisi gelse destekleyeceğini anlasam birisinin oyunumu yapacağım da. Hayır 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 oğlum öleceksin. Hayır sakın. Sakın. Öldü.
Ally has been slain.
Claude hasar çıkartır mı? Kafamdaki hasarı.
Death is the least of my worries.
Gel buraya.
Backup. You have slain an enemy.
Güzel. Ultim hala hazır.
I heed my call!
Gel. O çıkamıyorlar. Hadi artık.
Three.
Hadi be. <laughs> Oğlum bak çar çok güzel lan. Bu ne? Abi şu an metadaki bir sürü çarı oyundan siler bu çar.
Launch attack.
Şunu atıyor mu acaba?
Mega kill.
<laughs> Oğlum ben makine miyim ya? <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Abi gerçekten bazen bak ya böyle neyse neyse övmeyeceğim kendimi, övmeyeceğim. Ulan Minsthar'ı bile oynuyorum, kafayı yiyeceğim ya. Maşallah maşallah tek de ölmeyek, nazar değdirmeyek çara. Kardeşim geliyorum. Arkamda durun. Minsitthar Ayaz alır mısın Moskovic'in? Yo. Niye alayım ki? Adam item söylüyor bize, tipe bak ya. Kardeşim sakin ol. Bir sürü yetenek hasarı var.
Been slain.
Çok hızlı vuruyor. Lan biz o çocuğu kestik zaten hep. Kardeş bir kaçırmasan. Bekle.
Anlıyorum. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Şu ölsün ama be. Birini alacak. Uf, güzel kaçtı. Çok güzel girdiler. Ultiyi de bana attı. Bu kadar. üç sıfır on. Başka hiçbir şey demiyorum. Muhteşem oynadım. Kesinlikle muhteşem oynadım. Kardeşimizin dediği gibi bir Ayaz'ı yapalım. Ayaz'ın zamanı geldi zaten şu anda. Şu Claude'a bir ekmek vermek istiyorum ama arkamda durursan iş yaptıracağım şimdi. Gel buraya. Birisi buraya gelecek abi. Pele buff'ı var. Claude. Gel hocam. Oho, kör ettik ya. Ya niye vuruyorsun ki? Anlamadım. Yani ben bekle atıyorum, sen ha, yük, yük de almak için değil. Bildiğin vurmak için vurdu yani. İlginç. Neyse. Giriyor mu oraya? Gel. Vallahi yapabileceğim başka bir şey yoktu canım. Senin için üç kule tankladım. Şunu da hiçbir tank yapmaz yani, haberin olsun ama. Maalesef. Yeterli olmadı. Ayaz çıkıyorum, bana can itemi veriyor ya. Turşuya bak.
Your team destroyed a turret.
Ee? Neyse. Bak bir şey yanlış gitmeye başladı mı benim modum düşüyor ya. Aa, elimde değil yani, tilt olma demeyelim de yani salak salak hareketler ya. Şu kadar güzel bir maçta da tilt olmak bir tek bana yakışır herhalde yani. Şurada bekliyorum. Bırak Saber gelsin. Saber'ın üstüne atlayalım. W vurayım kes yani. Ne red'i alsan ne almasan ne oğlum, dalga mı geçiyorsunuz ya? He? Turşu. üç beş dört oynayan turşu. Dalga mı geçiyorsun? Mis gibi skorum vardı. Skorumu bozdun. Benim M V P'mi falan da yedin diyeceğim de o. Gus'un skora bak, altı bir on oynuyor. Alamazmışız zaten M V P'yi. Durun geliyorum. Geliyorum. Tadımı kaçırdı ya. Öldü mü? Öldü, güzel. Yetişmeye çalışacağım da tank ambleminden ötürü Char çok hantal ve yürümüyor. Ulti ne yaptı la? Uuu, hasara bak hasara.
O zaman bir şovumuzu daha yapalım. Ama adam da o ara bizi çekti. Maalesef olmadı. Diyorum ya, bir şey bir kere ters gitti mi daha hepsi gidiyor yani. Üzgünüm. Hemen bu maçın hemen bitmesi lazım ya. Kardeş bu ne la, bir tutuyorsun bir fiske atıyorsun bir şey yapıyorsun. Yeter artık da. Yetmez mi? Yetmez mi? Biter mi acaba? Bence bir tane yeniden doğma yapıp birazcık kendimizi garantiye almakta fayda var. Sen beni çekersen ben de seni çekerim.
Is the least of my worries. Heed my call!
Gel buraya. <laughs> Fiske bile atamıyorlar diyeceğim de fiskesi zaten yoktu bunun. Az önce atmıştı fiskesini.
Is the greatest glory.
Görüşümüzü verelim. Anladım. Mesela koridorları neden itilmiyor? Çok merak ediyorum. Koridorları itmezseniz buradan tek başına bitecek mi sanıyorsun? Ben mi iteyim şimdi? Ondan sonra ben itmeye gidince de bana şey laf ediyorlar. Tankla bile koridor itiyorsun diye. Ah kafam! <laughs> Ah kafama geldi. Ah. Ondan sonra biz de tankla koridor ittirince bize kızıyorlar. Tankla bile koridor ittiriyorsun. Bırak artık bu işleri, fightları satıyorsun diye. İtmiyorlar. İtmiyorlar.
Traitors.
Sanıyorlar ki tek koridordan oyun bitireceğiz.
They're all
Babayı bitirirsiniz anca. Neyi bitiriyorsunuz? Var mı öyle bir dünya? Arkadaşlar. Yeniden doğmam bitti mi? Fiske, fiske, ulti multi ne var ne yoksa dalacağım içeriye ya. Dalmayacakmışım. Lord almamız lazım. Claude'cum taptan farm gidiyor ama canım. Ben mi iteyim oraya? İteyim, ne yapayım? Şimdi Lord'a gireceğiz. Tapın itilmesi lazım ki biri burada en azından bir kişi o Lord fight'ına gelmemiş olsun. İt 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 it.
greatest glory.
Evet, gir Lord'a, doğru. Yeniden doğmam da bitiyor. Güzel. Bir kez daha ölmeden bitiririz büyük ihtimalle oyunu. Bizim şu yolu açmamız lazım. Bizim çocuklara. Geleni geçeni engellememiz lazım.
Swiftness!
<laughs> Yok oldular. Fanny de aldı orayı zaten. Güzel.
Ally has slain Lord. Legendary.
Anladım abi. Gel hocam. Birini çekeyim mi? Gel buraya. Bunu kes. Güzel. Tanklıyorum. Tanklıyorum. Yeniden doğmam gidebilir. Problem değil. O yüzden tankladım ve... Uf. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi yani.
Sadece öldüğüm yer boştu. Gereksiz zorladım. Bir de şu red'in oradaki yerde bir yetenek falan kaçırdım ama dediğim gibi yani zaten olanlar oradan sonra oldu yani. Ben orada bekliyorum. üç tane toplan attım. Gel de Saber'ı kesek diye adam red kesiyor. Ah be, sıfır beş lan. sıfır beş de kaçırmışım. Bence hakkımdı yani. Hak ettim M V P ama Gus da çok iyi oynadı. Herkesin ellerine kollarına sağlık ama Claude'u takdir etmeyeceğim. Ona kıl oldum. Üzgünüm. Öyle. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video olsun. Böyle farklı çarları uzatmaya gerek yok. İkinci eller genelde cehennem gibi oluyor. La teşbih. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.